Birazcık da tabii ki astroloji konuşacağız. 2023'te krizler, afetler, savaşlar bitiyor mu sorusunu, güzel haberler alabilecek mi sorusunu kendisine yönelteceğim. <laughs> Öyle bakma kaşlarını kaldırınca bir anda umutlarım şey oldu, yani tuhaf oldu ama istersen bu 2023'te Türkiye için hep böyle önemli bir zor bir yıl dendi. Böyle dendiği zaman tamam canım ya biraz zorlanırız ne olacak falan diyor insan ama gerçekten öyle olmuyor.
Evet. Çok doğru. Kesinlikle.
Yani daha ne kadar zorlanabiliriz diye düşünmeye korkuyorum ben şu anda. Birazcık istersen önümüzdeki günlerde 21 Mart gecesinden bahsedelim.
Bahsedelim. Tamam.
Sonrasında tek tek burçlarımız önümüzdeki günlerde neler bekliyor yine konuşuyor olacağız. Buyurunuz.
Tamam canım benim. Çok haklısın. 2023'e girerken hani biz hep sordular hani nasıl bir yıl olacak? Hani zor olacak, öyle olacak ama hani içinde bulunduğumuz şartlardan kaynaklı olarak, ekonomik olarak zorlanabiliriz.
Evet, daha hepimiz zorlanabiliriz bir miktar gibi.
Başka şeylerden dolayı zorlanabiliriz diye düşündük. Ama gerçekten çok önemli tutulmalar vardı. Bu tutulmaların tetiklenmesiyle beraber gerçekten bu doğal afetlerle yüz yüze kaldık.
Bu tutulmalar bize hep bu felaketleri bir şeycisi olmuyor değil mi?
5 Şubat'ı... Hayır. Hayır, hayır. Yoksa senede 2 tane güneş tutulması, 2 tane ay tutulması var.
Tutulması oluyor. Her seferinde bir şey olsa Allah korusun.
Her seferinde bir şey olsa gerçekten çok ciddi sıkılırız.
Evet.
Fakat özellikle son 1,5 yıldan bu yana toprak ve su elementinde, yani boğa ve akrep aksındaki tutulmalar maalesef dünyanın yapısı topraklarla bağlantılı. Yani depremlerin en fazla görüldüğü zamanları temsil ediyor bu burçta olan tutulmalar.
Hı hı.
Ve bunlardan en önemlisi 8 Kasım'da gerçekleşti. Uranüs'te dizilimde olan bir tutulmaydı bu Çağla. Uranüs gezegeni beklenmedik ani doğa olaylarını, hava muhalefetini, depremler veya önemli afetleri karşımıza getiren bir gezegen. Ani olaylarla bağlantılı, sadece o da değil. Yani mesela Uranüs'ü gördüğümüz zaman toplumsal ayaklanmalar, başkaldırışlar, isyanlar, grevlerle de karşılaşıyoruz ki tüm dünyada aslında mesela bizde deprem olurken aslında tüm dünya genelinde de işte İran'da başlayan olaylarla beraber çok farklı noktalara da gitti olaylar.
Hı. Hı hı hı.
İşte böyle dizilimde olduğunda, Uranüs'te dizilimde olan tutulmalar bizi maalesef derinden etkiliyor. Ve bu tutulmanın tetiklendiği bir tarih vardı. Aslında ben de katıldığım bir televizyon programında bunun üzerine basarak söylemiştim. Çünkü Kasım ayında bu tutulma olduktan sonra biz bir Düzce depremi yaşamıştık. Tam da bu tutulma 5 Şubat'ın gecesinde tetikleniyordu. İnşallah dedim hani ülkemizde böyle bir şey yaşanmaz, böyle kötü bir felaket yaşanmaz.
Dedi.
Ve hani gerçekten de hani bunlar biliyorsun, sen de bilirsin belki, yani olasılıklar, bunları sadece saymakla mükellefiz.
Maalesef. Evet tabii ki.
O yüzden buradan da şu an bizi izleyen kim varsa hani birazdan böyle bir takım şeyler söylediğim zaman aman ne olur kendinizi kötü hissetmeyin, ay bitmedi mi, ne olacak, ne edecek diye. Çünkü aslında bu 21 Mart'ta yani yarın gece gerçekleşecek bir yeni ay var. Öncesinde bu gece 0 derece Koç burcuna giriş yapıyoruz. Çok önemli.
Hı. Ne oluyor Koç burcuna geçince?
Biz 1 Ocak'ta kutluyoruz ya yeni yılı.
Allah aşkına güzel bir şey geliyor.
Evet, güzel geliyor.
Astrolojide Güneş'in 0 derece Koç burcuna geçtiği an bizim için yeni yılın başlangıcıdır.
2023'e şu anda mı giriyoruz?
Evet, bu gece çift 0.50 itibariyle Güneş 0 derece Koç burcuna geçecek ve 0 derece Koç burçları çok önemlidir. Ekinoks zaten gece gündüz eşitliği, aynı zamanda bir umut demek, baharın müjdecisi demek, yenilenmemiz demek, başlangıçlar, önemli adımlar, cesur olmamız, cesaretle ileriye atılmamız demek. O yüzden evet zor zamanlar geçiyoruz ama umut verici gelişmeler olacak önümüzdeki dönemlerde ve bu umut verici gelişmeler sayesinde bizler de hızlı ilerleyeceğiz. Mesela hayatımızla başlangıçlar yapmak istiyorsak.
Ay çok güzel. Yeni başlangıçlar için doğru zamanlar mı mesela?
Evet, evet, yarın itibariyle her anlamda.
Ya her anlamda mı ne bileyim?
Birazdan her burcun hangi alanında olması gerektiğini söyleyeceğiz.
Ay çok güzel. Olduğunu da söyleyeceksin. Ay çok güzel. Başlasak mı acaba?
Ama
Bir heyecan bastı bana ama.
evet, başlayabiliriz.
Vallahi başlayalım minik minik. Hadi başlayalım.
Olur, tamam. Sonra döneriz şeylere.
Evet evet, sonra tekrar genel yorumlamalarımızı yaparız ama tek tek burçlar dışında merak ediyordur.
Okey.
Ben hangi anlamda yeni başlangıçlara gebeyim diye mesela.
Tamam. O zaman ne yapıyoruz?
Koç burcuyla başlayacağız.
Koç burcuyla başlıyoruz. Şimdi koçlar için önemli bir zaman dilimi. Neden? Çünkü Koç burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Hayatınızda şu ana kadar önemli bazı konularda kontrol sizin elinizde değildi sevgili koçlar. Yükselen burcunuzda koçsa lütfen dikkatlice dinleyin. Şimdi artık yarın gerçekleşecek bu yeni ay ile beraber kafanızda ne plan varsa, hayatınızı değiştirmek istediğiniz konular, belki görüntünüzü değiştirmek istiyorsunuz, belki de saçınızı değiştireceksiniz, evinizi değiştireceksiniz, yeni bir işe başlayacaksınız, çocuğunuzu bir yere yazdırmanız gerekiyor, çocuğunuzla ilgili almanız gereken kararlar olabilir. Ne olursa olsun önemli kararlar sizi destekleyen kararlar olacak. Burada başlattığınız işlerin karşılığını 20 Nisan'daki güneş tutulmasıyla beraber çok net alabilirsiniz sevgili koçlar. Gücünüzü yerinde hissedeceksiniz. Şimdi koç burçları için biraz böyle sürüklendikleri, kendilerini biraz daha kadersel konular içerisinde buldukları, zaman zaman zorlandıkları, bağışıklık sistemlerini kötü hissettikleri, yani bağışıklık sistemlerinin düşük olduğu bir dönemdi. Şimdi artık hani o cesaret size geliyor, o girişimcilik ruhu size geliyor. Şimdi sizi kimse durduramaz, gücünüzü üzerinizde hissedeceksiniz. Mart ayının en önemli konusu Satürn'ün Balık burcuna geçiyor olması. Bu hafta Plüton'un Kova burcuna geçiyor olması konu ve olayları değiştiriyor. Çevrenizden ve arkadaşlarınızdan faydalanacağınız 20 yıllık bir döngü içerisine giriyorsunuz. Önemli güçler elde edeceksiniz. Organizasyonel güçler olacak bunlar sevgili koçlar. Ve tabii ki şununla alakalı olarak önemli tecrübeler kazanacaksınız bu ay genelinde. Mesela ikili ilişkiler ve özel hayatınızla ilgili konularda çok fazla acele etmeyin. Para kazançlarınızın yüksek olduğu bir dönem. Maddi konularda destekli olacaksınız. Zaten bu aralar biraz daha hani nereden ne kazanırım ya da paramı nasıl çoğaltırım, nereye yatırım yapmalıyım ya da bu paramı nasıl iyi değerlendirmeliyim ki bana bütçem yetsin gibi düşünceler altında olabilirsiniz. Hayatınız yenileniyor. O yüzden Yürüyün gidin. Koçlar için çok güzel.
Çok güzel vallahi. Böyle de güzel devam edeceğiz herhalde, değil mi? Bu ayla devam edelim.
Boğa ile devam edelim hayatım.
Ay hadi ne güzel vallahi.
Şimdi boğalar için bir kere bu ay en fazla dikkat etmesi gereken burçların başında boğa ve yükselen boğalar geliyor. Hemen kötü hissetmeyin kendinizi. Her burcun her ay bazı noktalarda kendini geri plana çekmesi gerekir. Bu ayda boğa burçlarının biraz olayları geri plandan izlemesi gerekiyor. Dinlenmesi gerekiyor. Aslında plan yapma dönemi olarak geçer bu dönem. Yani önemli işlerden elinizi ayağınızı çekebilirsiniz. Mesela bir sanatçıysanız, yazarsanız, çizerseniz bu dönem ilhamınız çok yüksek olabilir. Ya da yurt dışı bağlantılı işler vardır. Bu dönem o işlerinizi hızlandırabilirsiniz ya da o işlerin hızlandığını görebilirsiniz. Ama hani böyle kafamda büyük bir şey var, ben adım atmak istiyorum, bir işletme kuracağım, bir işe başlayacağım gibi düşünceleriniz varsa bu ay sizin ayınız olmayacak sevgili boğalar. Biraz daha beklemeye, beklemede kalmaya özen göstermeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi yurt dışı bağlantılı işlerden yana şansınız kuvvetli. Venüs Boğa burcuna geçti. Bu da görüntünüz de dahil olmak üzere hayatınızla alakalı konularda size bir güven veriyor. Değişim gücü veriyor. Hayatınızı ve kendinizi değiştirebilirsiniz. Bu aralar etrafınızda olup biten her tür olaydan çok fazla etkileniyorsunuz. Ama bir yandan da korunduklarını bilecek sevgili boğalar. Çünkü korunuyorlar, rüyalarınız artabilir, sezgileriniz artabilir, etrafınızdaki insanlara yardım etme dürtünüzün çok yükseldiğini görebilirsiniz. Kariyerinizde önemli açılımlar altındasınız ve kariyerinizdeki bu oluşumlar sizi bir üst noktaya taşıyacak önünüzdeki dönemde. Bir de tabii ki yakın çevrenizdeki insanlarla olan bağlantılara dikkat edin. Önümüzdeki hafta itibariyle yakın çevrenize enerjinizi harcayacaksınız. Akrabalar, kardeşler, komşular, yakınınızda kim varsa onlara daha fazla enerjinizi akıtacaksınız. Boğalar çok uzun zamandan beri, 6 aydan beri parayla ilgili konularda biraz zorlandılar. Hep böyle harcamaları artmış olabilir. Şimdi artık bunlar geride kalıyor.
Şimdi çok güzel. Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.